Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Bostancı köyünde bir tarladayız. Bu gördüğünüz arabanın olduğu yer. Bir dakika. Heh. Orası arkadaşlarımın çardağı.
Bugün köye geldik.
Bu, bugün köye geldik.
Bugün köye misafirlerimiz geldi.
Ee,
Keremler. Bugün tarlada geziyoruz.
evet fıstık toplayacağız. Gördüğünüz gibi ben bunun kurumasını bekliyorum, yiyeceğim.
Evet bakın şöyle.
Evet.
Şu an traktörümüz geliyor.
Şimdi benim arkadaşlar.
Evet traktör geliyor da. Gelin çok uzaklaştık. Şuradan gidelim.
Hay Kerem, traktörü de arkadaşlara göster bir.
Gördüğünüz gibi traktör geliyor arkadaşlar.
Kerem gel.
Bir dakika, buradan gelsin. Görürsünüz şimdi.
Gelsin.
Bakın geliyor arkadaşlar.
Kerem biraz geri çekil. Kerem biraz geri çekil.
Gördüğünüz gibi. Traktör geldi. Çok ses var arkadaşlar. Biz biraz daha geriye gidiyoruz. Çok ses var. Çekirgeler var, böcekler var.
Kapı.
Evet arkadaşlar. Aha karpuz.
Gördüğünüz gibi küçük karpuzlar var şöyle.
Evet.
Biber. Ben arkadaşlar çok küçük.
Bak böyle.
Parm parmağım kadar bile değil. Karpuzlar var böyle. Daha olmamışlar.
Evet.
Evet bakın şöyle.
Burada yerlerde bir sürü var arkadaşlar. Böyle saplarda falan var.
Evet.
Bunlar çok güzel arkadaşlar. Şimdi kırıp bakacağız dişimle.
Evet. Evet.
Puh. Arkadaşlar içinden çekirdek fırladı.
Kerem bak bunlar da arkadaşlar bakın bunlar da gördüğünüz gibi dikenler.
Evet arkadaşlar.
Şöyle çok küçük mikrop gibi dikenler var. Saçı da özellikle çok yapışıyor.
Arkadaşlar buna bakın.
İçi bembeyaz arkadaşlar.
Bakın saça.
Kızların saçına, kızların saçına yapışıyor.
Evet kızların saçına bakın düşmüyor, yapıştı.
Ha.
Aha da çıkardık.
Aa tarak gibi.
Evet. Şurada bir sürü fıstık vardı. İşte karpuz, küçük karpuzların içi de. Bunu açalım. Ay patladı. Bakın şöyle daha olmamış yani.
Evet. Evet ben, bembeyaz.
Evet bembeyaz bakın.
Ellerimiz yapış yapış oldu.
Arkadaşlar.
Hmm.
Biz erkeklerini de yapıştırıyorlar.
Arkadaşlar size şurayı da göstereceğiz.
Evet bu da Havin.
Mısırlar var burada.
Evet arkadaşlar mısır tarlasının içine gidiyoruz şu anda.
Bakın bir tane mısır gördüm. Şöyle mısırlar.
E ama kurumuşlar güneşten arkadaşlar.
Evet.
Bir sürü.
Arkadaşlar bakın burada
Şu ileride bir sürü fıstık var. Oraya gidelim.
bakın şurada sarı çiçekler de var.
Evet sarı çiçekler.
Ya bana da bir tane var. Evet bakın.
Hadi biraz daha ilerleyelim.
Kulağıma taktı. Hadi ilerliyoruz. Let's go. Hayır dur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fındık fındık yerlerine geldik arkadaşlar.
Fıstık.
Berfin tutsun.
Buraya göster. Arkadaşlar bir sürü daha arkada bunlardan bir sürü var.
Göstereyim size arkadaşlar. Şöyle. Kerem sen de işlerinde eğlen. Bakın arkadaşlar. Şu an bunların kurumasını bekliyoruz.
Evet arkadaşlar. Çok güzel. Göster. Berfin kameraman. <laughs>
<laughs> Evet. <laughs> Hadi.
Bereket.
Miraç o kadar da sıçrat.
Bir bak. Bakın arkadaşlar.
<laughs>
Çok güzel yapıyorum.
Biraz daha ilerleyelim. Hadi.
Çok ilerledik, gelin.
Kerem gel, biraz daha çok güzel şeyler var.
Tamam.
Haydi biraz daha.
Ben e, terliksiz geleceğim.
Ver.
Hadi terliklerimizi çıkaralım.
Oldu.
Evet bak çok güzel Kerem.
Aa, diken battı. Ben geri dönüyorum ha.
Ya Kerem geri dönme. Niye böylesin sen? Niye böyle?
Arkadaşlar şura biraz ileride size başka bir şeyler göstereceğiz.
Evet şu an yürüyoruz arkadaşlar. Ben videoyu biraz donduracağım. Arkadaşlar e, ileride hiçbir şey yok. Tar e, araçlar kapa kapatmış.
Aynı şey.
Aynen aynı şey var. O yüzden çekmedik videoya.
Aynı şey.
Şu an geri dönüyoruz. Ben biraz daha videoyu donduracağım. Arkadaşlar biraz daha ilerledik. Çok uzaklaştığımız için çok sürdü. Valla bir saattir yoldayız. Tamam, az sonra da top oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gruptayız.
Evet. Arkadaşlar bakın. Kerem, bu da Havin, ben, bu da Miraç ve Pelin.
Havin, Berfin, Miraç, Pelin. Aynen. Çok fazlayız arkadaşlar.
Evet.
Çok uzaklaştık o yüzden. Şu an gidiyoruz arkadaşlar. Yo
Şöyle yolda yürüyoruz. Ee, çadırlı eve varınca e, e, orada oturacağız biraz dinlendikten sonra.
evet.
Aa, arkadaşlar bakın ne buldum.
Bir tane versene.
Çarp.
Yiyeceğim.
<laughs> Allah.
Ya ver bir tane ver. Ya verin.
Değil.
Talimi bırakın bana.
Kaçacak arkadaşlar.
Bakın şuralar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir sürü e, hayvanların şeyi var.
Falan.
Otladıkları yerler var.
Aa arkadaşlar mısırların arasına girelim mi?
Evet.
Hadi gidelim. Hadi.
Aa. Arkadaşlar çok güzel.
Evet aralarındayız şu an.
Ben kamerayı bana versene iki dakika. Arkadaşlar.
Gidelim.
Gidiyoruz arkadaşlar. Küçük karpuz.
Küçük karpuz verdik arkadaşlar.
Aa!
Geri dönelim. Sonra kaybolabiliriz.
Aynen aynen kayboluruz şimdi. Geri geri.
Videoyu mu durdurdun?
Ya.
Kerem gelsene biraz da ben bir şey.
Hayır.
Kerem bir şey.
Şu, şuradan çıkalım vereceğim. Aa, küçük karpuzum düşüyordu.
Hadi Kerem.
Gel. Gel al.
Ya, ya asla
Biraz, biraz daha hemen tutsun olur mu?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, geri dönüyoruz.
Evet. Şu an on beş dakikadır yürüyoruz arkadaşlar.
Şuraları göstersene.
Neredeyse bir saat olacak.
Bakın. Şöyle arkadaşlar fıstıkları göstereyim size.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben iki tane karpuz gördüm.
Şöyle. Ee, şöyle göstereyim.
Arkadaşlar, Ne çadırı mal çardak.
Çadıra gidiyoruz şu an. Evet. Yemek yemedik daha arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar.
Yemek yiyeceğiz arkadaşlar.
Biraz dinleneceğiz. Top oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Şöyle.
Arkadaşlar oyun oynarken oyun oynarken gene video çekeceğiz ve size atacağız. Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı. Evet.
Evet arkadaşlar. Çardağa vardık işte.
Arkadaşlar ben yolda
Bu, bu, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız abone olup lütfen videoyu like atın.
Evet arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar şu an çadıra geldik gördüğünüz gibi. Şu an videoyu kapatıyorum. Oyun oynama videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.